Artık ses. Ha, tamam. Özür dilerim. Neyse, yapacağım inşallah. Hepinize iyi günler. Ee, kahveleri içtiyseniz hazır olun çünkü çok sert bir konuşma hazırladım bugün için. Ee, işte e, konunun düğüm olduğunu duyunca benim aklıma şey fikri geldi. Önce bir düğüm yaratayım, sonra onu çözerim. Böyle eğlenceli atraksiyonlar olur diye düşündüm. Ee, şöyle, konuşmamın başlığı başarı, başarı değildir. Ee, düğüm burada. Düğümü konuşmanın en sonuna gelip çözeceğim. Çok şaşıracaksınız. Ee, şöyle, ana fikrim şu aslında. Ee, başarı, başarıdan çok başarısızlığa neden oluyor. Bu hem bizim yaşadığımız sistemde böyle, hem insan psikolojisi böyle işliyor. Ee, nasıl böyle işliyor? Çünkü zaten yaşadığımız sistemde hani başarı dediğimiz şey bir kişinin başarısı ve bu başarıyı değerli kılan diğerlerinin başarısızlığı oluyor. Hani bir yarışmada mesela hani bir kişi kazanıyor, diğer herkes başarısız oluyor. Ve bu başarı diğer herkeste yarattığı başarısızlıkla aslında kendi başarısından daha fazla başarısızlık yaratmış oluyor. Ve bu diğer başarısızlık o başarıyı değerli kılıyor. Bu hem yarışlarda böyle hem statüde de böyle. Mesela bir şirkette işte birisi bir konumda yükseldiğinde aslında bütün diğer alt statüler hani kendisini başarısız görmeye başlıyor. Çünkü işte sizden büyük bir patron sizden daha başarılı ve bu sizin üstünüzde bir başarısızlık yükü oluşturuyor. Yani statüde yükseldikçe aslında o kadar büyük bir alanda başarısızlık artıyor ki orada ulaşılan başarı kendinden daha fazla bir başarısızlık oluşturmuş oluyor gibi. Bu iş sistem kısmı. Ee, işin psikolojik kısmı da böyle. Nasıl böyle? Az önce abi anlattı. Ee, başarıya ulaşmak için çabalıyoruz. Bir çaba gösteriyoruz. Koşuyoruz, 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 başarıya ulaşıyoruz. Sonra bütün o çabamız bizim paketlenip böyle bir başarı olarak, hani nasıl denir ona? Paketlenip katlanıp böyle bilincimizde başarı olarak yer ediyor. Ama bütün o çabamız, gösterdiğimiz efor değersizleşiyor bir anda. Çünkü bir başarı adı altında e, kalmış oluyor. Bütün eforlar, e, çaba <clears throat> sadece küçük bir başarıya dönüşüyor. Ha bu neye neden oluyor? İki yönlü de başarısızlığa neden oluyor aslında. Şeyin farkına varıyoruz. Hani bir şeye başardığımız zaman aslında geçmişte Bu kadar, yani başarabileceğimiz bir şeyi başarmamış olduğumuzu fark ediyoruz. Yani geçmişe dönük başarısızlığımızı bize gösteriyor. İkincisi, aslında bir şey başardıktan sonra insan her zaman şeyi fark eder. Aa, ben bunu başardım ve aslında dünyada başarılabilecek daha ne kadar çok şey var ki düşüncesi aslında bizi hani bir şey başardıktan sonra başarmadığımız şeylerin farkına vardırtır her zaman. Ki bu aslında e, hep işte dünyanın ne kadar da işte büyük olduğu, bizim ne kadar küçük olduğumuz gibi yerlere götürür. Yani başarıya ulaşsak bile bir anda kendimizi çok daha büyük bir başarısızlığın içinde buluyoruz. Psikolojik olarak da. Ha, peki bu neden böyle? Yani neden böyle değil, nasıl böyle? Çünkü yaşadığımız sistem bunu istiyor. Sistem için çok karlı. Nasıl karlı? İşte biz başarıya ulaşmak için bir şeyler için çabalıyoruz, çabalıyoruz, çabalıyoruz. Başarısız hissediyoruz, daha çok çabalıyoruz, daha çok çabalıyoruz. Biz çaba gösterdikçe sistem buradan çok büyük bir kar sağlıyor. Hani insanlar işte şirketlerde yükselmek için, statü kazanmak için, para kazanmak için bir şeyler için uğraşırken aslında sistem durmadan buradan kar elde ediyor. O yüzden bu sistem her zaman yürüyor bu şekilde. Ee, mesela e, şeye benzetebiliriz. Leyla ile Mecnun'un hikayesini bilirsiniz işte. Mecnun Leyla'ya ulaşmak için işte çöllere düşer, gezer de gezer. En sonunda e, Leyla'dan geçip böyle Mevlevi daha büyük bir aşkın peşine koşar falan. Sonra Leyla ile karşılaşır, tanımaz bile onu çünkü o artık daha büyük bir aşkın peşindedir. Bu aslında anlattığım şeyi biraz açıklıyor yani hani Mecnun'un başarmak istediği bir şey var, ona ulaşmak istiyor. Ama sonra fark ediyor ki başarsa olmayacak. Çünkü başarmaması gerekiyor aslında. O yüzden başarmak istediği şeyi ulaşamayacağı bir yere, Mevlevi bir aşka taşıyor ve böylece çabası sonsuz bir hal alıyor. Yani hiç ulaşamayacak zaten, durmadan çaba içinde gidiyor. Ve aslında bu başarı peşinde koşma durmadan bizi başarısızlığa ittiği için psikolojik olarak da sistem olarak da sonsuz bir döngünün içine giriyoruz. Yani işte hiç bitmiyor. Böyle ne bileyim durmadan bir şeylerin peşinde koşuyoruz da koşuyoruz. Ee, ve bu hani sonsuz bir döngünün içinde olma insanı üstünde çok büyük bir başarısızlık yükü yaratıyor. Nasıl? Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ee, üniversite birinci sınıftayım. TEVITOL'den geçen sene mezun oldum. Gerçi biliyorsunuz galiba. Neyse. Ee, şimdi hayatta yapmak istediğim şeyler var. Böyle büyük ideallerim falan filan var. Çok büyük ideallerim var. Ama sonra bakıyorum böyle benden önce zaten birileri çıkmış, böyle yapılabilecek her şeyi yapmışlar zaten yani. Hani öyle insana çok yapılabilecek bir şey kalmıyor dünyada. Çok başarılı insanlar var çünkü. Hani benim öyle bir başarıya ulaşmam çok mümkün gözükmüyor. Çünkü fazla başarılılar ve onların başarıları benim üstümde o kadar büyük bir başarısızlık yükü yaratıyor ki. Hani bununla başa çıkmak çok kolay bir şey değil.
Bu işin başında böyle. İşin sonunda da böyle aslında. Filmler, Amerikan filmlerinde falan hep şey vardır, böyle bir tane boksör vardır böyle zamanında çok işte madalyalar, dünya şampiyonlukları falan ama şimdi işte ne bileyim barda işte depresif oturuyordur falan. Artık o eski başarıları gitmiştir. Ee, bu adam neden depresyondadır? Çünkü geçmişte yaptığı başarılar artık ona o kadar büyük bir başarısızlık yükü olarak geliyordur ki hani bu katlanılmaz büyüktür aslında ve bence bu daha fazla büyük. Ee, çünkü <clears throat> dediğim gibi sistem bizim başarmamamızı istiyor diyemedim. Ee, çünkü bizim burada çabalamamızı istiyor. O yüzden biz de bu döngünün içine dönüyoruz da dönüyoruz da dönüyoruz da dönüyoruz. Hani peki yani nasıl bu nasıl sorunlar olabilir diye bakarsak gene az önceki abi söyledi. Ee, benim en sevdiğim örnek şeydir, popüler rock gruplarıdır. Böyle hani amaçları popüler olmaktır. Böyle bir albüm yaparlar, çıkarlar. Ondan sonra albüm güzeldir, böyle herkes sever, ünlü olurlar falan. Sonra ikinci albüm, albüm hiç tutmaz. Fix aynı senaryo. Niye tutmuyor? Çünkü e, baş, başarmak istedikleri şey aslında ünlü olmak, iyi müzik falan yapmak değil. E, ünlü olduktan sonra başarınıza ulaşıyorsunuz, bir amacınız kalmıyor. Az önce abim dediği gibi. E sonra kal, hani hiçbir yere çıkamıyorsunuz. <clears throat> Birincisi bu. Ee, daha sonra mesela şey olabiliyor. Sistem bizim bir kendimizi öyle başarılı görmemizi falan da çok istemiyor aslında. İşte bütün o şey fikirleri, ne bileyim, yere düşmeden koşamazsın, işte kaybetmeden kazanamazsın, önce iflas etmen gerekir şirkette falan. Ee, bütün bu düşünceler aslında sen başarısızlığa da alış içindir. Çünkü biz başarısızlığı aslında kendi içimizde başarısızlık olarak değerlendirmiyoruz. Daha doğrusu öyle adlandırmıyoruz. Ee, başarısızlığı biz aslında ileride yapacağımız başarılara dönük bir böyle kendimizi güdüleyen bir duygu olarak algılıyoruz. Oysa ki öyle değil. Etrafımızda çok büyük bir başarısızlık yaratıyor. Durmadan mutsuzluk yaratıyor aslında insanlar içerisinde. Hmm. Peki, asıl soracağım soru şu. Dediğim gibi hani şu ana kadar başarının, ulaşılan başarıdan çok başarısızlık yarattığını fark et, yani yarattığını söylemeye çalıştım. Peki hani bu neden böyle olduğu halde kimse çıkıp da başarı çok kötü bir şeydir demiyor aslında. Biz hala başarının olumlu bir şey olduğunu düşünüyoruz yani. Hiç böyle kimse ne bileyim başarmayın falan diyen bir şey duymadım. Hani neden böyle? Çünkü aslında konuşmanın başlığında koyduğum düğüm de tam bu soruyla çözülüyor. Başarı başarı değildir derken demeye çalıştığım şey şu.
İlk baştaki başarı bizim kendi ulaşmaya çalıştığımız bireysel başarılar. İşte hayatta edindiğimiz amaçlar, ulaşmak istediğimiz yerler falan. Ama başarı olmayan başarı ise bizim e, aklımızdaki başarı düşüncesi. Peki bu düşünce bizim aklımıza nasıl geliyor? Aslında toplum tarafından. Yani biz insanlar için de öğreniyoruz başarının nasıl bir şey olduğunu. Alkışlandığımız zaman, takdir edildiğimiz zaman öğreniyoruz. Yoksa sokakta kendi kendimize gezerken hiç öyle başarılı olduğumuzu düşündüğümüzü çok fazla zannetmiyorum. Ee, o yüzden bizim aklımızdaki başarı algısı toplum tarafından şekillendirildiği için zaten toplumda oluşan bir şey. Bireyde oluşabilecek bir şey değil. Yani bireylerin başarmaya çalıştığı başarı toplum tarafından oluşturulan başarı değildir demeye çalışıyorum. Düğümü burada çözdüğümüzde şöyle bir yere geliyoruz. Aslında biz bireyler olarak hiçbir şey başaramıyoruz. Sadece toplum başarılı olabiliyor. Ee, yani mesela verdiğim örneklere bakarsak, e, şirketlerde birileri kazanıyor, kaybediyor, birileri bir yerlere geliyor. İşte C E O'lar mesela, yapılan bir araştırma diyor ki işte şirketlerde e, statüler yükseldikçe depresyon ve yalnızlık hissi artıyor. Hani insanlar başarılı olsalar da mutsuzlar, olamadıklarından da mutsuzlar. Ama şirket aslında dürüst olmak gerekirse bunların hiçbirini önemsemiyor. Neden? Çünkü başarı zaten toplumda oluşuyor. Şirketin karından oluşuyor. Benzer şekilde bunu sanata da vurabiliriz yani işte az önce Leyla ile Mecnun'dan bahsettim. Mecnun'un bir ideali var. İşte ulaşıyor, çabalıyor, başaramıyor, kaybediyor. Bütün bu hikayeleri aslında değerli kılan şey onların sanat üretiminin başarılı olması. Yoksa oradaki aslında <clears throat> e, Mecnun'un içinde bulunduğu durum, başarı, duygusuzluk falan filan. Bunların hepsi e, sistemin döngüsüne, sistemin o sonsuz sür, e, konumuna katkı sağladığı için önemli. Burada geldiğim nokta ise şu ki aslında e, şey gibi olacağım biraz. Az önce İbrahim'in ve Elif'in konuşmalarından destek çıkıyormuş gibi bir yere geleceğim. Biz bireyler olarak aslında başaramıyoruz. E, asıl başarmamız gereken yer toplumda oluşacak olan başarıyı sağlamamız. Ki bu yüzden de bence şey anlam kazanıyor. Toplum için bir şeyler yapmaya çalışmak, dünya için bir şeyler yapmaya çalışmak anlam kazanıyor. Ya, ya da işte biraz da bunu yapmaya çalıştığımız zaman e, evde oturup intihar etmiyoruz da çıkıp bir şeyler yapıyoruz. Hmm, teşekkür ederim.